Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber altın ve zombi ağacı nasıl bulunur onu çekeceğim. Videoya başlayalım isterseniz. Zaman kaybetmeyelim. Hemen hızlıca yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyorum sizlere. Bu kapıyı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Buradan da bilet yapabilir. Buradan da 100 dolara indirebilirsiniz. Yani böyle bilgi verdim size. Hadi gidelim. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Like, bir de düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın dostlarım. Şu an 37 like'ım var. Ve arkadaşlar <laughs> 6 abonem var. 50 abonede canlı yayın yapacağım. Sizlere benden bir duyuru. Yine arkadaşlar bomba alacağız. 2 tane alacağız arkadaşlar bomba. Hatta arkadaşlar biz 4 tane alalım. Biz arkadaşlar 4 tane alalım şuradan. Burada bir tane dükkan vardı, market. O da şurada kaldı arkadaşlar. Evet. Burada marketimiz var gördüğünüz gibi. Şöyle park edelim. Evet arkadaşlar. Şu an bombaları alacağım. Şuraya bırakalım. Yere düştü. Evet. Arkadaşım da yardım ediyor. Şunları bir alalım. Şu an arabaya koyalım şunları hemen. Videoyu uzun uzun yapmak istemiyorum. Siz de sıkılmayın. Selamünaleyküm diyorlar arkadaşlar.
O yüzden as yazdım. Tamam arkadaşlar, şimdi 4 tane bombamızı aldık. Siz 2 tane bomba alın. Adam 1000 dolar verin bana diyor. Ama vermeyeceğim tabii ki de. Hemen arkadaşlar. Eğer arkadaşlar kayalar tek bombada patlamazsa diye ona 2 tane aldık. Bir de araba ters devrilirse diye 2 tane bomba aldık. Bir de neden 4 tane bomba aldık? Onu söyleyeceğim. Birincisi şey patlatmak için kayayı. İkincisi eğer kaya tam patlamazsa bir daha şey yapacağız. Bir daha patlatacağız. Üçüncüsü de arkadaşlar o yolu açacağız. Dördüncüsü de araba devrilirse arabayı düzelteceğiz. Bunun için 4 tane aldım ben. Siz de 4 tane alabilirsiniz ya da 2 tane 3 tane alabilirsiniz kendinize güveniyorsanız. Evet arkadaşlar, köprüden geçiyoruz. Geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar ben size şey yapmayayım. Yani video kısa olsun istiyorum. Siz de sıkılmayın. O yüzden oraya varınca açarım kaydı. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın nereden geçtiğinizi göstereceğim. Buradan direkt geliyorsunuz. Ben yanlış şey yapmışım, anlamışım. Kayadan geçeceğiz sanıyordum ama şöyle yapacağım aklıma geldi. Yani hatırladım. Siz 2 tane alın ya da 3 tane alın, ne olur ne olmaz. Buradan marketin önünden şöyle sürüyorsunuz arkadaşlar. Böyle yukarı çıkıyorsunuz. Böyle bir yer karşınıza geliyor. Buradan böyle sarı yolu takip ediyorsunuz.
Ve dağın tepesine ulaşıyorsunuz. Dağın tepesinde tekrar video açacağım. Evet arkadaşlar, şu an dağın tepesindeyiz. Gördüğünüz gibi buradan içeri gireceğiz. Canımız gidebilir. Kaya çarparsa bize bombalar düşebilir, o yüzden kayaların çarpmasına özen göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geçiyoruz. Bakın benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar. Hep şöyle soldan gidin arkadaşlar. Şöyle soldan gidin. Dikkat edin arkadaşlar, çarpmasın kayalar size. <laughs> Hasan, Hasan. Yürüyerek gel. Arkadaşlar, arkadaşım düştü. Onun ismi Hasan. Hasan bu arada. Zaten duydunuz. Arkadaşım. Merak ediyorsunuzdur zaten. Şimdi arkadaşlar buradan sürüklüyoruz. Buradan dümdüz geliyoruz ağaçların arasından. Böyle arkadaşlar atlıyoruz. Bir tane bomba düştü. Onu alalım. Arkadaşlar şimdi buradan aşağı atlayacağız. Evet arkadaşlar, araba düz durdu. İlk defa düz duruyor. Kutuyu açalım. Kaç. Kaç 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 kaç, yanlışlıkla detonata bastım. Kaçın. Tamam arkadaşlar ya, yanlışlıkla detonata bastım. Neyse, kutuyu aç. Şuradan ortadan. Arkadaşlar buradan tam ortasından detonata basıyorsunuz. Ve kaçıyorsunuz. Ölmeyin. Kaçın ki. Buradan arkadaşlar sürükleniyor böyle. Gittiği yerde burası köprü oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar ben nasıl becerdim bunu?
Neyse arkadaşlar, buralar keseceğim. Sıkılmayın, yürüyerek gideceğiz o yüzden. Evet arkadaşlar, burada evet arkadaşlar, yukarıdan patlattığımız parça buraya geliyor, köprü oluşuyor. Dikkat edin, şunu göstermek istiyorum size. Şurada aralıklarda boşluklar kalıyor. Siz daha çok az boşluk olan yerlerden geçmeye çalışın. Biz öyle yaptık ve geçtik. Şimdi arkadaşlar buradan geçince ne yapacağız? Şimdi şu beyaz yolu takip edeceğiz arkadaşlar. Bu aynı yol sanmayın, farklı yol arkadaşlar. Şimdi buradan beyaz yol takip ediyorsunuz. Buradan gelirken dikkat edin, düşmeyin arkadaşlar. Şöyle dikkatlice dikkatlice arkadaşlar inelim. İndikten sonra buradan sağa mı sola mı, sola dönüyorsunuz. Bakın zombi ağaçları var. Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Sola dönüyorsunuz. Işıkları da açayım daha rahat görün. Evet arkadaşlar, buradan sağa dönüyorsunuz ve işte altın ve zombi ağacı. Şunlar arkadaşlar zombi ağacı. Şuradan altın ağaç arkadaşlar. Altın ağacı zombi ağaçlardan daha çok para ediyor. O yüzden altın ağaç kasmanızı öneririm. Ve bunlardan bir sürü var. Gece gelmenizi önermem arkadaşlar. Çok şey oluyor. Sisli falan oluyor. Yani sisli değil ama şey oluyor işte. Karanlık oluyor. Karışık. Kafanız karışabilir. O yüzden gece gelmenizi önermem. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. İsterseniz. Şimdi arkadaşlar bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bir de görüşlerinizi, bu video hakkında ne düşündüklerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.